Şimdi ben normalde mimarlık diploması olan bir insanım. Ama uzun zamandır mimarlık yapmadım. Yaptırmadılar. Mezun olduğumuz gibi kendi şirketimizi kurduk. Ağır Mimar. Bir günde bize bir iş geldi. Dediler ki bir tane iş yeri var. Bu iş yerinin giriş katını tasarlayacaksınız. Dedik olur. Biz aldık abi projeyi. Güzelce süsledik püsledik. Sunduk. Okey mi dedik? Okey dediler. Paramızı bekliyoruz. Abi aradan bir ay geçti. Bilmem ne bey ödememizi rica ederiz falan diyor. İki ay geçti. Bilmem ne bey kusura bakmazsanız bizim ödeme gecikti de. Dört ay falan oldu. Bey düştü. Kardeşim yalnız bizim ödeme ne oldu falan yazıyor. Ona döndü olay. Bir tane numara aradı beni. Dedi ki bilmem ne bey dedi sizi ofisinde bekliyor. Dedim beklesin geliyoruz. Bindik işte yirmili yaşlarında üç tane mimar olarak arabaya. Navigasyon dedi ki vardınız. Ulan bakıyorum harabe gibi bir şey. Vardık abi bilmem ne beyin odasına. Buyurun dedi, oturun dedi. Herkes oturdu. Tam böyle lafa gireceğim, hakkımızı arayacağım falan. Dedi ki durun. Siz yoldan geldiniz. Bir çikolata ikram edeyim. Şimdi bilmem ne bey böyle döndü. Masaya doğru eğildi. Açtı birinci sürgüyü. Tam o açtığı sırada da ben şey diyordum. Bizim hakkımızı yediniz, paramızı isteriz falan derken böyle gözüme bir, bir şey takıldı böyle. Bak abartsız söylüyorum. Şu kadar altı patlar var içinde.
Eyvah.
<laughs> Ben ona bakarken dedi ki abi pardon dedi, bu değil dedi. <laughs> Kapattı çekmeceyi, ikinci çekmeceyi açtı. Çikolatayı çıkardı içinden. <laughs> İki tane şeyden birini yiyeceğiz. Ya mermi yiyeceğiz <laughs> ya çikolata yiyeceğiz. Hepimize birer tane çikolata verdi. Oturdu sonra. Dedi ki ya siz dedi para mara bir şey diyordunuz dedi. Evet dedim. <laughs> O başta kardeşim ne oldu bizim ödeme diyen adam var ya. Gitti.
Melek.
Melek. Nasıl naziyim? Nasıl kibarım? Efendim olur mu öyle şey? Burada yaşadığımız tecrübe bile bizim için inanılmaz bir değerdir falan. Hani onlar havada uçuyor. Ama atladığım bir şey var orada. Emaneti ben gördüm. Onlar görmedi. Ne olacak diyorum. Oradan Elmas diyor ki siz bizim hakkımızı yediniz. Ya olur mu öyle şey falan diyorum. Dilara diyor ki siz namussuzsunuz. <laughs> Adam böyle elini arkaya attı. Ay derken bir tane zarf çıkardı. Dedi ki çocuklar dedi kusura bakmayın dedi. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Buyurun dedi, bu dedi sizin dedi. Alırız almayız derken kızlar aldı. Biz çıktık oradan. O günden sonra da bir daha mimarlık falan dedim abi bu ülkede yapılacak iş değil. Bundan sonra ben bir yana, mimarlık bir yana.
Peki zarfın içinde ne kadar vardı?
Bin lira. O arabayla geldik ya biz. Aynen arabaya döndük. Benzin ödedik, bitti zaten para. Ömer'le anlar işte.